Evet, selamlar değerli takipçilerim. Bugünkü atlı gezintimizi Saltanat ve Karadayı ile yapıyoruz. Güzel bir gün. Bayburt'a bahar geldi. Yavaş yavaş. Bazen ara ara kar yağsa da yine de güzel. Hava güzel. Biz de bu güzel havayı değerlendirmeye çalışıyoruz. Karadayı, kardeşim Şahiner, Saltanat ve ben. Benim de sıklıkla kullandığım bir tabir var. Atlı safari diyoruz ama aslında safari doğru bir tabir değil. Atlı gezinti olması gerekiyor. Ee, bunu kullanıp bu kullanımı artırmamız lazım. Safari bu Afrika'da falan yapılan ne bileyim aslan avları mı işte değişik avlar, gezintiler onlar oluyor. Bizim atla gezintilerimiz atlı gezinti, atla gezinti ne derseniz deyin işte. Ama safari değil değerli arkadaşlar. Bu konuya da bu vesileyle değinmiş olalım.